Şeytan hazzı hayır sandı. Ne dedi? Ene hayrun minhu. Ben ondan hayırlıyım. Öyle değil mi? Ene hayrun minhu. Ben ondan hayırlıyım. Ateşin topraktan üstün olduğunun delili nedir? Böyle bir delil olmaz. Ateşle toprağın birbirlerine kıyaslanması yanlıştır. Aslında bu ikisi aynı kökten neş'et eder. Nar ve nur gibi. Toprak sönmüş ateştir. Biz külün ekmeğini yiyoruz. Nihayetinde üzerinde yaşadığımız, bizi misafir eden şu muhteşem ilahi misafirhane bir zamanlar ateş topuydu. Magma idi. Dolayısıyla hangisi hangisine üstünlük gidecek? Yani bir önceki aşama bir sonraki aşamaya tafra atma hakkı var mı? Süreçtir bu. Dolayısıyla şeytan aslında bu şeytanın iddiasıydı. Arka planda kendini putlaştırmıştı şeytan. Aslında ne diyordu biliyor musunuz? Ben neden yaratılmışsam o üstündür. Aslında böyle diyecek de öyle diyor. İnsan şeytanlaşmaya görsün. Eğer üstünlüğü takva dışında bir şeye kaydırmışsa aslında diyeceği gelip şeytanın diyeceği yerdir. Yani ben üstünüm de ham maddem neyse efendim o da üstün. Çünkü bencilliğin başka bir yolu yok. Bencillik esasında bir tür kendinizi merkeze koymaktır. Kendinizi merkeze koyduğunuz zaman her şey ötekidir. Her şey öteki. Her şey öteki. Yani sizin dışınızda kalan hepsi öteki. Ötekileştirirsiniz. Ötekileştirdiğiniz her şeyi esasında aşağı görürsünüz. Aşağı gördüğünüz her şeye tahakküm etmeye kalkarsınız. Şeytan sadece Adem karşısında bencillik iddia etmedi. Adem'e tahakküm etmek istedi. Onun için ne diyordu? فَبِمَا أَغْوَيْتَنِي لَأَقْعُدَنَّ لَهُمْ صِرَاطَكَ الْمُسْتَقِيمِ. Sen beni saptırdın için, sen madem sen beni saptırdın, فَبِمَا أَغْوَيْتَنِي. Evet, Allah'a iftira atıyor. Ben de senin dosdoğru yoluna oturacağım, onları saptıracağım. Adem ne dedi? Beni sen saptırmadın ya Rabbi, ben kendim saptım. İnni zalemtu nefsi. Ben nefsime zulmettim. Fark bu. Evet. Şeytan kadere nasıl da iman etmiş değil mi? Alkışlayalım mı? Evet. Allah akıl fikir versin. Başka ne diyebilirim ki?